Yalan, kalp ile dil arasındaki senkronizasyonun bozulmasıyla, kalple dil senkronize olursa, yani eş güdüm halinde, kişi kalbine bakıyor, diliyle kalbindekini seslendiriyor. Bu sıdk. Orada ne varsa dilinde de o var. Şüphe hasıl olursa hiç çekinmeden şüpheyi de diliyle ifade ediyor. Öğrenebilmek için dürüstlük böyle bir şey. Ama anlamadığını anlamış gibi yapmak da yalancılıktır. Anlamamış, yeterince bilgisi henüz kalbinde olmadığı için. Ama amenna diyor, ne kadar güzel diyor. Gözlerinden yaş getiriyor. Bunlar da yalan örnekleri. Doğruyu tasdik ederken yalan konuşmak. Bunun da yalancılıktan, nifaktan bir farkı yok. Çünkü bu kalbindekini dışarı vurmuyor. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Kalplerinde olmayan şeyleri dilleriyle söylüyorlar. Pek çok mümin veya iman iddiasındaki kimse iman iddiasında yalancıdır. Çünkü imanını kalbiyle yaşamış, kalbine iman etmek üzere fe'lem, Cenab-ı Hak ilmi emretti. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. O la ilahe illallah bile öncesinde ilimle oluşan bir şey. Bu kadar ilmi bu hayatta, bu koca hayatta Allah her birimize sorumluluk olarak yükledi ki iman hasıl olsun. Buna dahi vakti olmadan dünyaya yönelmiş kimselerin sadece nakarat olarak takliden, salt takliden iman iddiaları başlarına büyük bela olabilir. Kim bilir Allah Azze ve Celle'nin bedevilerin önünü kestiği gibi onların da önünü kesebilir. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا, de ki iman etmediniz diye. Bu ne kadar büyük bir tehlike.